25 Mart 2025 Salı. Emin Pazarcı, Akşam Gazetesi. Tek başına. Hep söylüyordu. 16 milyonun başkanıydı. Yetmedi, kesmedi, bir de kendini Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı seçtirdi. Oldu 86 milyonun başkanı. Peki şu an ne yapıyor? Tek başına oturuyor. Yanında kimse yok. Bir süre daha olmayacak. Çünkü organize suçtan cezaevine girdi. Diğer sanıklarla irtibatı kesilmek zorunda. İstese de bugün Silivri'de bulunan diğer örgüt üyeleriyle bir arada kalamaz. En azından iddianame hazırlanana kadar tek başına olacak. Sadece duvarlarla konuşabilecek. Artık çevresinde aşçı, uşak, hizmetçi de yok. Kimseden yardım alamayacak. Kendi işini kendi görecek. Boşuna dünyanın bin bir türlü hali var dememişler. Nereden nereye? Allah kimseye vermesin. Zor bir durum. Peki durup dururken mi oldu bunlar? Kendiliğinden mi gelişti? Tabii ki değil. Ekrem İmamoğlu kendi eliyle davet etti. Öylesine şişirildi, yükseklere çıkarıldı ki başı döndü. Bu sert iniş kaçınılmazdı. Göz göre göre, göstere göstere geldi. Ne demişler? Kendi düşen ağlamaz. İsterseniz diploma konusundan başlayalım. Bilmiyor mu ne şekilde elde ettiğini? Getirip kendisine zorla mı verdiler, silah mı dayadılar, senin diploman bu olacak diye? Tabii ki değil, apaçık ortada. Matrabazlıkla elde etti. Zaten öyle olmasa iptal edilmezdi. Buna rağmen Cumhurbaşkanlığına aday olmaya kalktı. Yok hükmünde olan bir diplomayla Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin en tepesine göz dikti. Normal mi bu? Nasıl almışsa almış, olmuş bitmiş bir kere denilebilir mi? Ülke bu zihniyetteki bir kişiye teslim edilebilir mi? Tutuklanıp cezaevine gönderilmesine yol açan iddialar ve olaylar ortada. Bir değil iki değil, pehlivan tefrikası gibi. Her gün bir yenisi ortaya çıkıyor. Belli ki iddianame hazırlandığında yenilerini de göreceğiz. Bunları zaten gazetelerde okuyor, televizyon ekranlarından izliyorsunuz. Ben size sadece MASAK raporundan bahsedeceğim. İddiaları değil, net olan, itiraz edilemeyen tespitleri ortaya koyacağım. Ekrem İmamoğlu 3 yıl içinde tam 117 taşınmaz edinmiş. İçlerinde villalar, daireler, dükkanlar ve arsalar var. Şimdi sakın adam zengin, parası var, satın almış, sana ne demesin kimse. Çünkü kendi ifadesinde aylık gelirinin sadece 250 bin lira olduğunu söylüyor. Aylık 250 bin lirayla nasıl elde edilir bu kadar mal? Var mı izah edebilecek baba yiğit? Yok, izahı mümkün değil çünkü.
Ne yapmış, nasıl ve hangi yollardan edinmiş bu kadar malı? Diploma gibi o da araştırılmasın, bakılmasın mı? Yol geçen anı yoksa çadır devleti mi Türkiye? Olması gereken yapıldı, araştırıldı, bakıldı, hukuk devreye girdi, kanunlar işletildi ve sonuç ortada. Ekrem Bey şimdi cezaevinde. Vay sen misin bunu yapan? Ortalığı ateşe vermeye çalışıyorlar. Polise baltalarla saldırıyorlar. Havai fişek fırlatıyor, üzerlerine kezzap atıyorlar. İçine girip camileri, kutsal ibadet yerlerini kirletiyorlar. Tarihi mezar taşlarını kırıyorlar. Taliban zihniyeti bu. Değersizlik, saldırganlık, vandallık ve barbarlık diz boyu. Bütün bunları yaparken bir de hak, hukuk, adalet ve demokrasi nutukları atıyorlar. Hadi oradan. Bütün değerleri olduğu gibi demokrasiyi de iyi diş etti bunlar.